Bugün elinizdeki kaynaklara, Paul Davies'in Tanrı ve Yeni Fizik kitabından derlenen notlara derinlemesine dalıyoruz. Konumuz, insanoğlunun sorduğu en büyük sorular. Evren nasıl başladı? Hayat ne anlama geliyor? Ve şu bilinç dediğimiz o tuhaf şey de neyin nesi? Modern fiziğin bu kadim sorulara verdiği sarsıcı, akıl almaz ve bazen de ürkütücü cevapları masaya yatıracağız. Yani bilimin inançla flört ettiği o tehlikeli ve heyecan verici sulara giriyoruz.
Ama şunu en baştan netleştirelim. Biz burada fizik Tanrı'yı kanıtladı veya çürüttü demeye çalışmıyoruz. Mesele o değil. Asıl amacımız bu yeni keşiflerin oyunu tamamen değiştirdiğini görmenizi sağlamak. Artık o büyük soruları sorduğumuz zemin o kadar derinden sarsıldı ki eski cevapların çoğu anlamsız kalıyor. Bu bilimsel devrimlerin evrendeki yerimize dair algımızı nasıl paramparça ettiğini birlikte göreceğiz.
Harika bir başlangıç. O zaman işe en temelden, yani bu iki dev sistemin, bilim ve dinin ilişkisinden başlayalım. Kaynaklar onları insan düşüncesinin iki büyük sistemi olarak tanımlıyor. Aralarındaki o klasik gerilim nereden kaynaklanıyor? Yani biri gözleme, diğeri vahye dayanıyor. Bu basit ayrım ne kadar büyük farklar yaratıyor?
Yaratmaz mı? Kaynaklar bu ayrımın altını çok net çiziyor. Bilim doğası gereği şüphecidir. Yeni bir kanıt ortaya çıktığında en temel teorilerini bile gözden geçirmeye, hatta hatta çöpe atmaya hazırdır. Fikir ayrılıkları yaşanır ama bilimsel ilkeler yüzünden kimse kimseyi öndürmez. Din ise genellikle değişmez kabul edilen dogmalara, yani sorgulanamaz doğrulara dayanır. Aksini gösteren kanıtlar ne kadar güçlü olursa olsun inancın korunması beklenir. Tarih boyunca gördüğümüz o meşhur çatışmanın temel dinamiği işte tam olarak bu.
Peki bu klasik çatışma bugün nerede duruyor? Kaynaklar burada çok ilginç, hatta biraz endişe verici bir tablo çiziyor. Sanayileşmiş dünyada geleneksel dine ilgi azalırken insanlar rasyonel bilime koşmuyor. Sanki tam tersi bir yöne gidiyorlar. UFO tarikatları, parapsikoloji, Scientology gibi uç ve akıl dışı olarak tanımlanan akımların popülerleştiğinden bahsediliyor. Bu kaymanın sebebi ne olabilir?
Çünkü ortada bir anlam boşluğu var. Bilim, teknoloji aracılığıyla hayatımızı kökten değiştiriyor. Cebimizdeki telefonla mucizeler yaratıyor. Ama bu çoğu insan için entelektüel bir benimseme değil. Tıpkı bir büyücünün sihrini anlamadan hayran olmak gibi.
Bilim, gündelik hayatın neden ve ne anlamı var gibi sorularına cevap vermekte zorlanıyor. İşte bu boşlukta bilimsel görünen ama özünde dogmatik olan yeni inanç sistemleri ortaya çıkıyor. Modern insanın ruhsal arayışına bilimsel bir ambalaj içinde eski tip cevaplar sunuyorlar ve bu da çok çekici geliyor.
Anlam boşluğunu doldurma çabası yani. Pekala, o zaman en büyük boşluktan, en büyük sorudan devam edelim. Evren nasıl başladı? Kaynaklar, gökbilimciler Tanrı'yı keşfediyor gibi sansasyonel manşetlerden bahsediyor. Büyük patlama teorisi bir başlangıç olduğunu söylüyor. Bu bir başlatıcıya, yani bir yaratıcıya işaret etmek zorunda mı?
Geleneksel sezgimiz kesinlikle bunu söylüyor. Bir patlama varsa birisi fitili ateşlemiş olmalı, değil mi? Ama modern fizik sezgilerimize güvenmememiz gerektiğini bize defalarca öğretti. Kuantum kuramı sayesinde maddenin hiçlikten kendiliğinden ortaya çıkabileceği gibi akıl almaz bir fikirle karşılaştık. Çünkü evrenin toplam enerjisi sıfır olabilir.
Nasıl yani? Sıfır mı?
Evet, sıfır. Şöyle ki, maddenin sahip olduğu pozitif enerji, kütle çekim alanının negatif enerjisiyle tam olarak dengelenebilir.
Bir dakika. Yani evren, kaynaklarda geçen o çarpıcı ifadeyle bedava bir öğle yemeği olabilir mi? Bu kulağa fizik yasalarını ihlal etmek gibi geliyor. Hiçbir şey yoktan var olamaz, değil mi?
Makro dünyada evet ama kuantum dünyasında işler böyle yürümüyor. O dünyada olayların her zaman net bir nedeni olmak zorunda değil. Parçacıklar bir an var olup bir an yok olabilirler. Hem de tamamen öngörülemez bir şekilde. Einstein bu fikirden nefret etmiş, o meşhur "Tanrı zar atmaz" sözünü bu yüzden söylemişti. Ama yapılan tüm deneyler evrenin en temel düzeyde gerçekten de zar attığını gösteriyor. Şimdi düşünün, eğer tek bir atom altı parçacık hiçbir neden olmadan yoktan var olabiliyorsa, neden koskoca bir evren de aynı kuantum yasalarına uyarak yoktan var olmasın? Bu, doğaüstü bir müdahaleye ihtiyaç duymadan bir başlangıcı açıklayabilen sarsıcı bir bilimsel olasılık.
Vay canına! Evrenin hiçlikten nasıl var olabileceğine dair bu akıl almaz fikri bir kenara koyalım. Şimdi bu devasa, belki de bedava kozmosun içindeki o minicik, özel bir köşeye, yani hayatın kendisine bakalım. Kaynaklar hayatı anlama çabamızda da benzer bir kafa karışıklığı yaşadığımızı söylüyor. İndirgemecilik ve bütüncülük, iki zıt görüşten bahsediliyor.
İndirgemecilik, bir insanı hücreler toplamı, hücreleri de atomlar yığını olarak görüyor. Bu yaklaşım neden tehlikeli?
Çünkü anlamı, değeri ve amacı tamamen buharlaştırıyor. Kaynaklardaki Donald McKay'in ışıklı reklam panosu analojisi bunu mükemmel açıklıyor. Bir mühendis, o panodaki binlerce lambadan her birinin neden, hangi saniye yandığını elektrik devreleriyle, voltajla, kablolarla %100 doğrulukla açıklayabilir. Ama bu mükemmel açıklama, panonun üzerinde yazan mesaj hakkında bize tek bir kelime bile söylemez.
Anladım. Mesaj, lambaların tek tek ne yaptığından değil, hepsinin birlikte oluşturduğu desenden ortaya çıkıyor. Parçaların toplamından çok daha büyük bir bütün var ortada. Harika bir benzetme bu.
Kesinlikle. Douglas Hofstadter'ın karınca fügü benzetmesi de aynı kapıya çıkıyor. Tek bir karınca, basit komutlarla hareket eden programlanmış bir robottan farksızdır. Koloninin büyük planına dair hiçbir fikri yoktur. Ama binlerce karınca bir araya geldiğinde, yani bütün olarak koloniye baktığınızda inanılmaz bir kolektif zeka, bir amaç ve karmaşık bir yapı görürsünüz. İşte bu bütüncül bakış açısı zihin-beden sorununa da ışık tutuyor. Zihin beynin donanımı üzerinde çalışan bir yazılım gibi düşünülebilir.
Yani ruh neyden yapılmıştır sorusu temelden yanlış bir soru haline geliyor.
Tam olarak öyle. Bu çarşamba günleri neyden yapılmıştır diye sormak kadar anlamsız, ruh ya da bilinç bir madde değil, parçaların organize olma biçimidir, bir süreçtir, bir desendir, tıpkı reklam panosundaki mesaj gibi.
Şimdi işlerin iyice tuhaflaşacağı yere, kuantum dünyasına geliyoruz. Kaynaklar kuantum kuramının bizi Alice Harikalar Diyarı'nın içine soktuğunu söylüyor. En sarsıcı fikirlerden biri de gözlemcinin gerçekliği etkilemesi. Şu meşhur çift yarık deneyi bunu nasıl gösteriyor? Gözümde canlandırmam için basitçe anlatabilir misin?
Elbette. Şöyle hayal edin, bir duvara minik bilyeler fırlatıyorsunuz ve duvarın üzerinde dikey, dar iki yarık var. Bilyeler ya birinden ya diğerinden geçer ve arka duvara çarpar, değil mi? Çok basit. Ama bir bilye yerine tek bir elektron fırlattığınızda akıl almaz bir şey oluyor. Elektron sanki aynı anda iki yarıktan da geçmiş gibi davranıyor. Tek başına bir dalga gibi yayılıyor ve kendi kendisiyle girişime uğrayıp arka duvarda bir dalga deseni oluşturuyor.
İki yarıktan birden mi? Bu nasıl mümkün olabilir? O tek bir parçacık.
İşte kuantum dünyasının tuhaflığı burada başlıyor. Ama en sarsıcı kısmı daha gelmedi. Deney yapan fizikçiler diyor ki, bir saniye, biz bu elektronun hangi yarıktan geçtiğini görelim. Yarıklardan birinin önüne bir detektör koyuyorlar ve o an bütün sihir bozuluyor. Elektron aniden dalga gibi davranmayı bırakıp uslu bir bilye gibi davranmaya başlıyor ve yarıklardan sadece birini seçiyor.
Sadece sizin bakma eyleminiz gerçekliğin ne olacağını belirliyor. Niels Bohr'un dediği gibi siz bakana kadar elektronun gerçek bir konumu yok, iki olasılığın üst üste bindiği hayalet bir halde var oluyor.
Bu inanılmaz. Sadece bakarak gerçeği değiştiriyoruz. Ve kaynaklara göre fizikçi John Wheeler bu fikri alıp daha da akıl almaz bir yere taşıyor. Bir gözlemcinin bugün yaptığı bir seçimin bir fotonun milyarlarca yıl önceki yolunu belirleyebileceğini söylüyor. Bir dakika, bu nasıl olabilir? Yani benim şu anki eylemim geçmişte gerçekleşmiş bir olayı mı değiştiriyor? Bu aklın sınırlarını zorluyor.
Kesinlikle zorluyor. Zaten kuantum fiziğinin en sarsıcı tarafı da bu. Wheeler'ın gecikmeli seçim deneyi tam da bu anlama geliyor. Gerçeklik, biz ona bakana kadar sabitlenmiş, tamamlanmış bir şey değil. Sanki geçmiş, şimdiki zamandan gelen bir onayı, bir gözlemi bekliyor gibi. Bu durum bizi Schrödinger'in kedisi gibi daha da tuhaf düşünce deneylerine götürüyor. Bir kuantum olayına bağlı olarak bir kutunun içinde aynı anda hem canlı hem de ölü olan bir kedi.
Evet, bu paradoksu çözmek için ne gibi fikirler atılmış ortaya?
İşte burada işler daha da ilginçleşiyor. Eugene Wigner gibi bazı saygın fizikçiler bu paradoksun ancak işin içine insan bilinci girdiğinde çözüldüğünü iddia ettiler. Yani onlara göre o kuantum belirsizliğini somut bir gerçekliğe, kedinin ya canlı ya ölü olmasına çökerten şey bilinçli bir zihnin gözlem yapmasıdır. Bu, zihnin madde üzerinde doğrudan bir etkisi olduğu, bizim düşüncemizin atomların davranışını belirlediği anlamına geliyor.
Pardon, burada durmak zorundayım. Bu söylediğin şey bilimsel bir teoriden çok mistik bir iddia gibi duyuluyor. Kaynaklarda bunu destekleyen ciddi fizikçiler var mı yoksa bu sadece bir uçuyorum mu?
Bu harika bir soru ve evet, bu kesinlikle en tartışmalı yorumlardan biri. Fizikçilerin çoğu bu kadar ileri gitmekten çekiniyor. Ama bu kuantum mekaniğinin matematiğinden çıkan ve bazı filozofların ve hatta fizikçilerin ciddiye aldığı bir olasılık. Bu bilimin sınırlarının felsefeyle ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor. Biz sadece gözlemci değildir, evrenin yaratım sürecine katılan oyuncularız.
Gerçekliğin bu kadar esnek ve tuhaf olduğu bir evrende zaman ve benlik gibi en temel sandığımız kavramlara ne oluyor? Einstein zaten zaman algımızı altüst etmişti. Mutlak bir şimdi olmadığını, zamanın gözlemcinin hareketine göre yavaşlayıp hızlanabildiğini göstermişti. İkizler paradoksu gibi.
Değil. Ve eğer zaman bu kadar göreceli ise, o zamanın içinde var olan ben dediğimiz şey nedir? Kaynaklar benlik algımızı tanımlamak için garip bir döngü ve dolanık bir hiyerarşi gibi ifadeler kullanıyor.
Bu, mantıktaki bu önerme yanlıştır gibi kendi kendine gönderme yapan paradokslara veya M.C. Escher'ın birbirini çizen ellerine benziyor.
Dolanık hiyerarşi. Bu oldukça soyut bir kavram. Bu tam olarak ne demek?
Şu demek, normalde donanım yazılımı çalıştırır, değil mi? Bilgisayarın gibi. Beyin donanım, zihin yazılım. Ama burada yazılım olan zihin aynı zamanda donanım olan beyni de sürekli olarak şekillendiriyor ve yeniden programlıyor. Düşüncelerimiz beynimizdeki nöron bağlantılarını fiziksel olarak değiştiriyor. Bu değişen donanım da yeni düşünceler üretiyor. Hangisinin daha temel olduğunu, hangisinin diğerine neden olduğunu söylemek imkansız hale geliyor. Birbirini yaratan, iç içe geçmiş bir döngüden bahsediyoruz. İşte ben dediğimiz şey bu sonsuz geri besleme döngüsünün ta kendisi.
Beynim resmen yandı. Ama daha bitmedi. Kaynaklardaki en akıl almaz, en baş döndürücü fikre geldik. Hugh Everett'in çoklu evrenler yorumu. Bu yoruma göre bir kuantum seçimi yapıldığı her an evren ikiye, üçe, belki de sonsuz parçaya ayrılıyor.
Göre elektronun bir dedektörle karşılaştığı anda evren ikiye ayrılır. Bir evrende elektron sağdan geçer, diğer evrende soldan. Her iki olasılık da kendi paralel evreninde gerçekleşir. Ve bu her an her yerde sayısız kuantum olayı için geçerli.
Yani ben şu an çay yerine kahve içmeyi seçseydim, şu anda kahve içen bir ben başka bir paralel evrende gerçekten var olacaktı. Bu bilim kurgudan çok felsefeye benziyor. Bilim insanları bunu ne kadar ciddiye alıyor?
Bu da kuantum mekaniğinin en tartışmalı yorumlarından biri. Çünkü test edilmesi neredeyse imkansız. Diğer evrenlere bir mesaj gönderemiyoruz. Ama matematiksel olarak kuantum denklemlerinin en saf, en basit çözümü bu. Schrödinger'in kedisinin aynı anda hem canlı hem ölü olma paradoksunu ortadan kaldırıyor. Kedi hem canlı hem ölü değil. Bir evrende canlı, diğerinde ölü. Bazı fizikçiler eğer matematik bunu gösteriyorsa sezgilerimize ne kadar aykırı gelse de kabul etmeliyiz diyor. Diğerleri ise test edilemeyen bir şey bilim değildir diyerek karşı çıkıyor.
Peki bu fikir özgür irade dediğimiz şeye ne yapıyor? Eğer bütün seçimlerin farklı evrenlerde gerçekleşiyorsa benim seçimim ne anlama geliyor?
İşte bu, işin en felsefi ve en derin kısmı. Bu yoruma göre çayı seçtim demek aslında ben çayı seçen kopyayım demekten başka bir şey değil.
Benliğimiz her an sayısız kopyaya bölünüyor. Seçim yapmak bu sonsuz olasılık ağacında hangi dalda ilerlediğini fark etmekten ibaret. Bu, bilimsel bir kuramdan çıkan, insanın evrendeki yerine dair en radikal ve en sarsıcı fikirlerden biri.
Gördüğünüz gibi elinizdeki bu kaynaklar modern fiziğin o eski, Newton'dan kalma, saat gibi işleyen öngörülebilir evren fikrini nasıl yerle bir ettiğini gösteriyor. Yerine koyduğu şey ise çok daha tuhaf, çok daha gizemli ve akıl sır ermez bir tablo. Bilim belki Tanrı'yı bulmuyor ama evrenin en çılgın hayallerimizin bile ötesinde şaşırtıcı, girift ve büyülü olduğunu ortaya koyuyor.
Ve bu da sizi üzerinde düşüneceğiniz nihai bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer evren kuantum yasalarına göre hiçlikten kendiliğinden doğabiliyorsa, eğer somut gerçeklik dediğimiz şey biz ona bakana kadar var olmuyorsa ve eğer ben dediğimiz o biricik sandığımız şey her an sayısız paralel evrene bölünen bir bilgi deseninden ibaretse, o zaman binlerce yıldır kullandığımız insan, ruh, irade ve hatta tanrı gibi kavramlar bu yeni ve baş döndürücü kozmik tabloda nereye oturuyor? Bu kelimeler artık ne anlama geliyor?